Ne yaptı bugün? Yanında mı yattı?
He. Yani battaniyenin üstünde, ayak ucunda.
Evet. Ha, bak benim şilamda morda yatıyor.
Burada hiç bu yastıklara çıkmıyor. Koydum yastık çıkmıyor.
E çıkmasın. İyi. Dün nasıldı? Şey apartman.
He?
Apartman.
Ha, abartmıyor. Battaniyede yatıyor.
Abartmıyor değil. Apartman dizi nasıldı?
Aa, fena değildi. Akşam daha güzeldi.
Ha, iyi. Ay anne neredeyse bir hafta olacak geleli utanmasak.
Yok be.
Gel.
Pazar geldik, daha üç gün oldu.
Aa, sıkıldım ben. Biraz önündeki beyazı öyle kapatabilirsin buradan elinle. Ha? Şöyle. Deryalar Antalya'ya gitmiş.
Antalya'da onlar.
Ha. Gitmiş gördüm. İyi yavrum.
Resim attı mı?
Atmadı, atarsa şey yaparım.
Bugün atar belki.
Ne?